İyi akşamlar efendim.
Selam beyler, iyi akşamlar.
Nasılsınız? Afiyet olsun yine.
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz efendim, siz sorun.
Buyurun.
Evet.
Bir buluşma vardı galiba içeride.
Yani denk geldik Menderes abilerle. Zaten çocukluğumdan beri hayranımdır kendisine. Tanışıyoruz önceden de. Uzun zamandır ilk defa karşılaştık, sarıldık, ayaküstü sohbet ettik. Aslında Cevdet Hocam'la beraberdik. Şimdi de evlerimize dağılıyoruz.
Cevdet Bey'le ne için beraberdiniz onu soralım.
Yani bizim e, abi kardeş ilişkimiz de var ayrıyeten.
Yeni bir proje
E, geleceğe de göz kırpmıyor değiliz tabii. <laughs> Gelecekteki işte.
var mı? Var mı ufukta bir şeyler?
İnşallah hayırlısıyla.
Efendim Dubai olayını soralım.
İnşallah.
Burada bir tatsızlıklar oldu.
Tatsızdı, güzel anılar, güzel anılarla hatırlamak istiyorum. Güzel anılarla kalsın en iyisi. Ee, yani bir kabahatimiz olduğunu düşünmüyorum ama sadece benim başıma gelen bir mevzu değil. Orada onlarca insanın başına gelen bir mevzu. Kimse sesini çıkartmıyor. Ben o karakterde bir adam değilim yani.
Bir sitem ettiniz çünkü orada bir.
Yok.
Ben o karakterde bir adam değilim.
Siz oraya davetli olarak gittiniz herhalde.
Otur deyince. Evet evet, iz- gezmeye de gitmedim yani.
Peki buna hani nasıl göz önüne alıp da şey yapmıyorlar?
Yani işte e, biraz e, s- nasıl denir yani ince bir çizgidir o. Biz demokrasi ve cumhuriyetle yönetiliyoruz. Oranın yönetiliş şekli farklı. Anladığım kadarıyla da kolluk kuvvetlerinde böyle bir bakış açısı var. E, bize de ters geldi, tepkimizi koyduk. Amacımız e, kimseye zulüm çıkarmak değil, sebebini öğrenmekti. Çünkü soru sormak özgürlüktür. Ben sadece soru sordum ve içeri alındım. Bu kadardı yani.
Sonra bizzat e, Dubai Emiri özür diledi falan gibi böyle bir haber çıktı.
Yok. E, Onun aracılığıyla özrü geldi ama kendisi bizzat değil. Ama bizzat kendisiyle karşılaşabildiğim bir adammış. Oradaki e, e, beraber çalıştığı, dirsek temasında çalıştığı insanlarla sohbet ettim. E, güvenlik olmadan, koruması olmadan, kırmızı ışıkta duran, oturup insanlarla sohbet eden, kahvesini çayını içen adammış aslında.
Bir daha gider misiniz efendim Dubai?
Zor ya, çok zor.
Son mu artık?
Zor. Yani tabii ki sevenlerimiz davet ederse gideriz. E, cehennemin dibine, dibine de gideriz ama e, gezmeye zor da.
Bir tatil
Ya aynen öyle yani.
Siz neler yapıyorsunuz efendim? Bir dizi, bir dönüş yok mu?
Ya uzun zamandır ilk defa, uzun zamandır ilk defa yedi yıldır neredeyse bu sektördeyim. İlk defa dinlenecek bir zaman buldum kendime. Şu an dinlenmenin tadını çıkartıyorum açıkçası.
Biraz Seda Hanım'la olan dizi de biraz erken bitti gibi.
Erken, Allah bereket versin ya, kime göre erken? yirmi iki yirmi üç bölüm kadar gitti.
Genel.
E yeter. Ne güzel işte. Keşke hep yirmi beş yirmi altı bölüm çalışsak da sonra yeni işe hazırlansak. Çünkü biz oyuncuların e, yüz altmış dakikalık dizilerde sergilediği performansın yani hacmi uzadıkça e, hacmi dar bir alana düşüyor zaman uzadıkça. yirmi iki bölüm çarpı yüz altmış dakika arkadaşlar. Bence gayet yeterli.
Peki Neslihan Hanım'ın da efendim Serenay Hanım'la bir atışması oldu. Evlilik ve çocuk kariyeri bitiriyor gibisinden.
Çocuk sizce bir öyle bir evet karar
Ben niye bilmiyorum öyle bir atışmayı? Ya biz bütün klişelerin güzelliğine inanırız ama o kadar da takılmayacağına inanırız. Yani e, benim için de bir sürü şey söylediler. E, Şimdi çocuk yaparsak bir sürü, bir sürü şey söylüyorlar. E, saçma geliyor bana ya. O ne, <laughs> ne hedeflediğinle alakalı herhalde.
Değil mi efendim? Var mı öyle bir çocuk niyeti herhangi bir dönemlerde?
E Allah Allah izin verir, o günleri gösterirse. Yani bir saat sonra ne olacağını bilmediğimiz bir mevzunun birkaç yıl sonrasını planlamak biraz bana saçma geliyor. Yaradan'a sığınıyoruz. Var öyle hayallerimiz, isteklerimiz var.
Neslihan Hanım'ı soralım, hani üst üste reklam filmlerinde oynuyor. Nasıl gidiyorsunuz?
Maşallah diyeceksiniz arkadaşlar ya.
Hızına yetişebiliyor musunuz?
<laughs> Allah Allah. <laughs> Gurur duyuyoruz.
Hızına yetişebiliyor musunuz?
Kimse yetişemiyor ki. Biz yanındayız ama rahat olun. <laughs> Eyvallah.
Peki, peki abi.
Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Kadir Bey, beraber bir teklif geliyor mu? Ee, Neslihan Hanım'la birlikte
Dizi, reklam.
Yani geliyor ama e, onun için de uygun proje olması lazım.
olsun.
Evet yani biz e, Fatih Harbiye'yi bitirdiğimizden beri te, beraber çok teklif geliyor ama zaten biz Fatih Harbiye'yi yaptık beraber.
Reklam veya dizi.
Üstüne koymamız gerekiyor. Üstüne koyacağımız iş gelirse yaparız tabii ki.